Herkese selam Bozok Aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber ormandaki yılbaşıyı kutluyoruz arkadaşlar. Her tarafa kar yağdı ama kimse tavşanları düşünmüyor. Onlar bir ateşin başında değiller. Soğukta donuyorlar. Merak etme dostum, seni güvenli bir yere götürecektim de bak bak fake atıyor bir de bana arkadaşlar. Hemen alalım tavşan ayağımızı. Ağaçlara vurduğumuzda yukarıdan karlar dökülüyor. Ne kadar tatlı ve inanamıyorum. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Elflerden bir tanesi ağacın üzerinde sıkışmış dostum. Bunu kurtarmamız lazım. Getir kafanı buraya Mehmet. Al. Ağacın üzerine çıkamıyoruz. Peki ağacı kırsam düşer mi?
Dostum lütfen benim arkadaşımı kurtarın.
Kanka biz ne yapabiliriz ki ona? Mehmet'le beraber yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Seni kurtaracağız dostum. İlk başta Mehmet'in kafasına basacağım. Arkadaşlar birbirimizin kafasına basaraktan bir arkadaşımızı yukarıya yolladık. Evet evet evet. Hadi oğlum hadi oğlum, kurtardım sayılır neredeyse. Aa! Siper et ellerini, siper et. Kurtaracağım seni buradan derken bu da neymiş? İndiremiyoruz arkadaşlar, korkuyor. Acaba eline bassam yere düşer mi? Sımsıkı sarılmış arkadaşlar. Kurt peşime takıldı ama bozok aşiretinden iki kişi yanımda olduğu için kafam rahat arkadaşlar. Tavşana da verdiğimiz sözü tutalım, onu güvenli bir yere götüreceğimi söylemiştim. En güvenli yer benim midemin içi. Kolay gelsin beyefendi. Adam sanırım tohumların çalmamdan korktu arkadaşlar. Bak o tarafa götürdü tohumlarını. Sakin olsana sen. Ne yapalım biz senin tohumlarını? Burada devasa bir çanta var arkadaşlar. Aa, çok ucuz paraya çok güzel eşyalar var. Ama ne yazık ki param sıfır. Acilen çok çalışıp çok para kazanmamız lazım. Toplayalım odunlarımızı. Yerleştirelim ateşimize. Hayır hayır, o benim tavşan ayağımdı arkadaşlar ya. Bu gördüğünüz kız çaldı, sağ olsun geri verdi de. Yarın iyi çuval alacağım kürkçüden. Bugün olabildiğince kömür toplayalım. Ateşimiz en azından seviye atlasın. Ondan sonra elfleri mi kurtaracağız, çocuklarımızı mı kurtaracağız? Yoksa hiçbirini kurtarmayıp kanka vereceksen ver artık şu turşu çorbasını. Bak sabahtandır elinde bize hava atıyorsun bir çorban var diye. Adam çalmaz senin çorbanı, merak etme. Bir de adama baltayla vuruyor. Ne değerli çorbası vermiş. Ben burada çileklerle karnımı doyuruyorum. Ormanda her yeri süslemişler arkadaşlar. Ne kadar tatlı. Yılbaşı etkinliği diyorlar buna. Şu anda ilk haftadayız ve fenerimizi bulduk. Süper. Neden beni takip ediyorsunuz sürekli? Bu şekilde ilerleyemeyiz ki. Herkesin ormanda dolaşıp farklı farklı görevler yapması lazım. Sonunda Mehmet bana turşusunu ikram etti. Çok teşekkür ederim Mehmet. Arkadaşlar burada bir elf evi buldum galiba. İçeride de iki tane kömür var. Herhalde çantanın içerisinde gördüğümüz kızaklar buradan geliyor. Ve bir chest bulduk. Bakalım içerisinden ne çıkacak? Pasta, en sevdiğim şey. Ben de bunu Mehmet'e vereceğim çünkü bana çorba vermişti arkadaşlar. Ve burada bir tane daha hediye kutusu var. Bakalım ne çıkacak? Bandaj geldi arkadaşlar. Çok tatlı. İnanamıyorum, Noel Baba yoksa burada mı öldü? Noel Baba, Noel Baba. Adam içeride kaybolmuş arkadaşlar. Karın altında büyük ihtimal biz de hediyelerine çöküyoruz. Tüfek mermisi geldi bana. Silahı da verseydi keşke. Silahsız mermiyi ne yapayım ben? Burada bir tane daha hediye kutusu var arkadaşlar ve tüfek mermisi geldi. Yine kıza da yakıt kabı çıkmış. Şekerlerin güzelliğine bak. Şundan bir ısırık almak istiyorum. Aa, dişim acıdı dostum. Ne kadar sertmiş. Ormanı bu şekilde bembeyaz görmek gerçekten çok güzel ve evleri de süslemişler. Oğlum ben yaşarım bu evlerde, kurban olurum. Çoraplara falan bak. Sımsıcak duruyor. Keşke alıp giyebilsem. Ve Kulübeleri de arkadaşlar kurabiyeden yapmışlar. Böyle bir hikaye okumuştum. İki kardeş kurabiye eve giriyordu. İçeride de cadı vardı. Çocukları şişmanlatıp ondan sonra yiyordu. Mehmet biz de iki kişiyiz. Bence cadı gelmeden uzaklaşalım buradan. Ve oyunda ilk sandığımı açıyorum arkadaşlar. Lütfen bana iyi çuvallar çünkü kürkçüyü kaçırdım dostum. Neyse silahımızı verdi bize. Çocuğun yerini buldum. Neredeymiş Mehmet? Vay be oğlum, ne zamandır burada kim bilir. Baksanıza karlar yağmış. Evet oradan izleme, sen de yardım et bana bence. Zaten bandajımız var, ölürsek kaldırırım seni. Mehmet orada iki tane kurdu aldı arkadaşlar. Ben de burada 4 tane kurdu aldım. Mehmet canın ne kadar azalmış, arkadan ısıracaktı seni, kurtardım. Kurtların hepsinin canını azalttıktan sonra bekle bekle sen de buraya gel. Mehmet'e saldırma. Tırpanımla içlerinden geçeceğim arkadaşlar. Aa ne oldu bunlara bir anda? Kurt kürkümüz de geldi, süper. Mehmet dur, benim çocuğumu çalma. Koştur koştur gidiyor arkadaşlar, aldı vallahi Mahmut'u. Neyse biz de sandığımızı açalım. Mızrak geldi arkadaşlar. Bunu Mehmet'e bırakıyorum. Çünkü bende vampir tırpanı var. Yanıma yemek de alayım da bir tane evde pişirir yerim. Baksanıza yemeğe dair hiçbir şey yok arkadaşlar. Yalandan 3 tane avuç koymuşlar. Dostum benim. Bana iyi çuval getirdi arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hemen şöyle eşyalarımızı bırakalım. Kömürler ateşe gidiyor. Mehmet çok mutlu, sürekli zıplıyoruz. Ama benim acil para bulmam lazım arkadaşlar ki paten görmüştüm bir tane. Buz patenini alabilelim ve mamutlar neden bu kadar yakın? Bence bu mamuta girişmeliyiz arkadaşlar. Birebir vs atacağım şimdi onunla. Oyunun başında 3. günde mamutu devirebildiğimi göreceksiniz. Bozok aşiretinin gücünü göreceksin. Mehmet de oradan vuruyor. Kurban oldum. Yine yalnız bırakmadı. Hadi Mehmet, çok az kaldı, çok az kaldı. Yere düşsek de kalkmasını biliriz arkadaşlar. Girdim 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 Mehmet, hadi bir tane daha. Hemen mamut tutkunu alıyorum arkadaşlar. Burgayı aldı Mehmet de. Yedi galiba direkt. Canı da çok az olduğu için öldü arkadaşlar. Mehmet, burga senin neyin oğlum? Çocuk hayatında ilk defa gördü büyük ihtimal böyle bir şey. Hemen mideyi indirdi arkadaşlar. Midede de durmadı tabii ki. Ne hale geldi benim arkadaşım. Hemen canlandıralım Mehmet'i. Allah'tan bir tane bandajımız vardı. Ve burada da bir sürü şekerler ve hediye kutuları var arkadaşlar. Bandaj geldi bir tane daha. Mehmet bak sakın diğer mamuta da saldırma. Hayır hayır hayır. Neyse saldırdık arkadaşlar. Ama canımız bu arada benim çok azmış. Onu fark ettim şu an. Bandajı mecbur bastım arkadaşlar kendime. Eğer ki ölürsen Mehmet bak seni kaldıramam, unutma bunu. Eğer ki mamut boynuzu düşerse arkadaşlar 3. günden çok efsane bir zırh yapabileceğiz. O yüzden bu mamuttan lütfen lütfen boynuz düşsün diyecektim ama gelmedi. Bak kaburgaları çiğ çiğ yiyip yiyip durma, beni delirtme ya. Bak gene kaburga yiyecek arkadaşlar, çiğ çiğ aldım o yüzden. Etleri eve götürelim, pişirir yeriz. Ve burada bir tane daha hediye kutusu var. Yakıt kabı geldi arkadaşlar ikimize de. Bundan ne çıkıyormuş peki? Tüfek mermisi. Mete de bandaj geldi ya da bana geldi bandaj. Benim hakkımı çaldı arkadaşlar, ikisinden biri. Yakıt kabımı aldım elime. Veremezdim, canım azdı diyor da. Oğlum zaten base'e gittiğimizde canın dolacaktı senin. Bir tane daha yakıt kabı çıktı arkadaşlar ve kurtlar arkamızdan saldırıyorlar. Sakin olun. Hediye kutusu açıyoruz burada ya. Bir tane daha yakıt kabı çıktı. Her yere zaten meteor yağıyor arkadaşlar. Mehmet bana bandajını verdi. Çok teşekkürler. Bunu eline al, base'e götürelim dedim arkadaşlar. Ben de bu yakıt kabını taşıyacağım çünkü çuvalım dolu ya da neyse bu çocuğun taşıyacağı yok. 3 tane etimi bırakıyorum arkadaşlar. Benzinleri alıyorum. Hadi Mehmet gidelim. Aynı Uncommon Pet gibi arkadaşlar. Hayret normalde peşimden gelir.
Neyse biz bu etleri pişirelim arkadaşlar. O kokusunu alır gelir. Oğlum benim Mahmut, sen geldin bereket geldi. Sen geldin kampımıza bolluk geldi. O yüzden kaburgalardan bir tanesini sana veriyorum. İstersen kızak yap bunu, etrafta kay. İstersen yesen bilirsin. Mamut tuskumuzu alalım arkadaşlar. Şöyle çadırımızın içerisine saklayalım. Bak Mehmet, diğer kaburgayı da yedin. Lisa da bana savunma planı verecek galiba arkadaşlar. Hayır hayır, bunlar da ne? Hayır, bunlar farklı bir şeyler. Sandalyeymiş. Acaba nereden buldu bunları? Normalde benim yerleştirmem yanlış arkadaşlar. Kızlar dekorasyon konusunda daha iyi. Ama biz de elimizden geleni yapıyoruz. Herhalde bunlar da sandalye. İyi misin diyor bana, iyiyim. Yere düştüm ya arkadaşlar daha demin. Bu arada Bozok Aşireti bu videolardan güzel bir like patlaması bekliyorum. Herkes bir saniyesini ayırıp alt taraftan videoyu beğenirse çok ama çok sevinirim dostlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ve bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Ateşe geri dön diyor oyun bize. Bir tane daha kurdu öldürelim. Evde çünkü çok az yemeğimiz var. Ve geyiğe bakın arkadaşlar. Tabii ki dostlarımı yalnız bırakmam. Beraber dövüşeceğiz. Bari yılbaşında bizi rahat bıraksaydınız ya. Hadi son vuruşu sen yap Mehmet. Iskalamasaydı çok iyiydi. Adam boşluğa vuruyor arkadaşlar ve geyiğe bakın. Boynuzlarını süslemişler, ışıklarla kaplamışlar. Hadi toz ol buradan. Hemen şöyle yemeklerimizi pişirelim. Karnımızı doyuralım. Geyik geldi, geyik geldi. Adamlarını öldürdük diye sinirli birazcık. Mehmet koş koş, sakın durma. Aa, yere düştüm arkadaşlar. Geyik beni dövüyor. Mehmet yardım et. Aa, bir daha düştüm. Mehmet yardım etsene oğlum. Mehmet de düştü arkadaşlar. Allah'tan sabah oldu. Yoksa var ya bu bizi öldürürdü. Burası neymiş böyle, patensiz kayamıyoruz herhalde burada arkadaşlar. Yavaş yavaş yürüsem yine düşüyorsun ya, kaçış yok. Neden kaldıramıyorum? Kalksana oğlum ayağa. Gelmişim yanına, seni kaldıracağım, omzuma alacağım. Ki çocuğu kurtaralım diyor. Tamam kanka. Buradan çıkalım ama bak ben sürekli yere düşmekten çok sıkıldım artık. Zıplaya zıplaya gidecektim, gene olmadı arkadaşlar. Patenle mi biliyorum diyor. <laughs> Bak Mehmet de düşüyor. Ben kurtuldum arkadaşlar. Mehmet bir kere daha çekiyor. İzleyin hoppa. Şimdi Ayşe'yi kurtarmaya gidiyoruz ve parayı nereden kasacağımı buldum dostlar. 18 saniye sonra kapı açılacakmış. Ardından içerideki tüm tarikatçıları öldüreceğiz. Yakut sandığı açacağız ve patenimizi alacağız. Şimdi tüm kurtları üzerime çekiyorum. Mehmet orada bir tanesiyle vs atıyor. Mehmet sakın ölme. Canın kıpkırmızı olmuş dostum. Oradan izliyorsun beni, vurmuyorsun. Bari şu son kurdu öldürseydin ya. Bak hemen anahtarı çalma derdinde arkadaşlar. Aldı anahtarı. Hadi sen at sen. İçeriye girdik arkadaşlar ama bu sefer çocuğumu tabii ki sana kaptırmayacağım. Sandığı açabilirsin. Hiç bana öyle bakma dostum. Bandajımı buldum arkadaşlar. Mehmet'in verdiği turşu çorbasını hala içmedim. Zor bir anda kaldığım zaman üpleteceğim. Hadi gel üçüncü çocuğu da kurtaralım diyor da hayır. Şimdi para kasma zamanı. Ama önce yakıt kabını alalım, paramızı alalım. Burada ne varmış? Tüfek mermisi. Sakın bak, bensiz içeriye girmek istemezsin. Burada şimdi bir sürü adam çıkacak arkadaşlar. Bunların hepsine girişiyoruz ve paranın içinden geçtik, gördünüz mü? Hemen topla topla paraları, topla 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 topla. Vur vur Mehmet vur. Bize para lazım. Bunlara vurdukça para düşüyor arkadaşlar. Eğer ki vurmazsanız para düşmüyor. Mehmet'i öldürdüler. İnanamıyorum dostum. Sana bunu nasıl yapabildiler? 75 param oldu bile arkadaşlar. Süperiz. İkinci kata çıksam mı çıkmasam mı bilmiyorum. Ama buraya kadar geldik. O yüzden bence Yakut sandığı almadan dönmeyelim. Fight'a devam ediyoruz arkadaşlar. Vampir sınıfıyla zaten elmas kulesi aşırı basit. Adamlar geldiği gibi bakın kaçmama bile gerek yok. Olduğum yerde bunları paramparçık yapıyorum arkadaşlar. Hadi dostum hadi. Bizim acelemiz var. Bize hemen Yakut sandığı verin, gidelim buradan. Paraları topluyoruz tabii ki arkadaşlar. Ama ben paraları toplamayı bırakmıştım uzun süredir biliyorsunuz. Ama oyun yeni güncellemeler getirdikçe, çünkü sadece dekor eşyalar alabiliyordum. Mehmet kaç, canım çok azalmış. Ama şu anda paten alabiliyoruz. Buz kaydırı alabiliyoruz arkadaşlar ve hayır hayır kanka bir dakika, Mehmet'i vurdular. Bandajı basmayacağım. Birazdan canım dolacak arkadaşlar kendi kendine, süper. İlk başta bu adamı öldüreceğim tek başına çünkü. Şimdi Baltalı adamı üzerime çektim. Mehmet sakin ol. Ayağımın altından çekilmelisin kanka. Arabletçiler kaldı sadece. Bunlara da girdim arkadaşlar. Kapımız açılmadı. Galiba bu son part. Bunları öldürdükten sonra açılması lazım. Lütfen ama bana bir tane mermi tuttururlarsa öleceğim ben de arkadaşlar. Canım çok tehlikede. Canım çok tehlikede. Allah'ım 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 lütfen lütfen lütfen. Oh. Gördün değil mi Mehmet nelerle uğraştım. Bu sonuncu adam arkadaşlar. O yüzden seni silahla öldüreceğim dostum. Adios amigos. Bye bye. Kapı hala açılmadı, inanamıyorum. Son 3 kişi kaldı kanka. Onları da öldürdükten sonra hepsi bitiyor. Direkt üzerlerine koşuyorum arkadaşlar. Sağ sol sağ sol. Bir vurdum kaçtım. İki vurdum. Üç vurdum. Bu da son vuruş ve kapımız açıldı. Hemen metallerimizi alalım buradan. Yakut sandığımızı açalım arkadaşlar. Ondan sonra Mehmet'i kaldırırız. Pompalı tüfek geldi. Süper ama ateşimiz sönmüş. Gel bakalım kanka, kaldırdım seni. Kalk ayağa, bu sefer daha güçlü ol, sakın yere düşme Mehmet. Biz de elmas sandığımızı açalım. Oy oy oy. Beleş elmas kadar güzeli var mıdır arkadaşlar? Mehmet onu sen al. Ben buradan gidiyorum artık. Buradayım kanka, buradayım. Şimdi arkadaşlar base'in yolunu bulamaz. Çünkü kamp ateşimiz bitmiş. Tarikatçılardan bir tanesi bizim base'de keyif yapıyor. Büyük ihtimal bizim kız korkudan kaçtı arkadaşlar. Adam da bizim ateşimizi söndürdü. Olay bundan ibaret. Hemen karnımızı doyuralım. Şimdi buz pateni alma zamanı. Şimdi ilk başta merdiven alıyorum. Ondan sonra buz pateni alıyorum. Bir tane de kızak alalım arkadaşlar. Kürek de aldım. Merdivenimizi ağacın altına yerleştiriyoruz böyle. Yukarıya doğru tırmanıyoruz yavaş yavaş. Gel bakalım dostum buraya. Artık güvendesin. Ailene kavuştun, mutlu musun? Bayağı mutlu gözüküyor arkadaşlar ve bana kocaman bir chest verdi. İçerisinden bakalım ne çıkacak derken cehennem torbası, süper. Mehmet'e de obsidyen çekiç çıktı arkadaşlar. Ve burada da şekerimiz var, görüyorsunuz. Bunlarla da mağazadan bir şeyler satın alıyoruz. Oha be, çıkan şeye bak. En kötü eşya bana gelmiş. Cehennem torbası. Ve mavi ayakkabılarıma bakın arkadaşlar. Vay be, aynı bir buz patencisi gibiyim. Şu hareketlere bakın dostum. İlk buraya geldiğimde yere düşüyordum sürekli ama şu anda kimse hızıma bile yetişemez. Buz patencisi Bozok. Efsane bir sololom yapıyor. Sıfır çiziyor etrafta. Zıplayarak arkadaşlar kurtları şoka uğrattı. Gel bakalım buraya. Seninle bir vs atalım. Mehmet de almış arkadaşlar. Baksanıza ne kadar tatlı. Geyik bizim peşimizde ama bizi asla yakalayamayacaksın dostum. Senin o toynakların işe yaramaz diyecektim de Mehmet şu anda adamı kaldırmaya çalışıyor. Sakin ol, sakin ol Mehmet, kaç sen. Adamı kurtarırım ben. Adamı kurtaracaktım da kurtaramıyoruz. Geyik de Mehmet'i öldürecek <laughs> arkadaşlar. Bayağı bir kovalıyor. Baksanıza Mehmet kaçıyor. Biz de kızağımızı yerleştirelim. Ondan sonra adamı kurtaralım diyecektim de adam kurtulmuş. Demek ki Mehmet kurtarmış arkadaşlar. Kanka bana bıraksaydın ya. Yangın neredeyse söndü mü? Şimdi çıldırmaya başlar arkadaşlar bu. Mehmet gel buraya. Acil bizim yakıt kabları falan bulmamız gerekiyor. Tabii önce bu chest'i açmak istiyorum. Sakin olur musun lütfen be? Ne geldi arkadaşlar? Göremedim ben. Ha, lazer tabancası düşmüş. Son 10 saniye. Şimdi gidecek geyik. Ateşimiz de tamamen söndü. Çıldırsana çıldırsana. Gözleri normalde kırmızı olması lazımdı. Bizi öldürmesi gerekiyordu da herhalde yarına bıraktı arkadaşlar. Bugün de rahatça takılın. Şekerlerimizi toplayalım böyle bir. Lazer tabancamı aldım. Yakıt kabı toplamaya devam edelim arkadaşlar biz. Çünkü ateşimiz gerçekten çok kötü durumda. Sürekli sönüp sönüp duruyor. Beyzde bir tane kız arkadaşımız var. Sağ olsun o yardımcı olmaya çalışıyor ama Yetersiz kalıyor arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elflere yardım edeceğiz diye kendi hayatımızdan vazgeçtik resmen. Tohum kutusu değil, benim yakıt kabına ihtiyacım var dostum. Sandıkları açıyorum, belki bir umut yakıt kabı çıkar diye arkadaşlar da alfa kurt kürkü mü geldi? Yok. Normal kurt kürkü. Hiçbir şekilde yakıt kabı atmıyor. Kömürümüzü alalım arkadaşlar. Çöp kutusunda da mikrodalga varmış. Allah'ım benim karşıma kömürler çıksın. Benim karşıma yakıt kabları çıksın. Kırık fanlar değil. Bandaj çıkarsa arkadaşlar direkt Mehmet'i kaldırmam lazım. İyi balta geldi neyse. Bakalım karşı sandıktan ne atacak? Oyunda iki mezarlığı yan yana koymuş. Resmen bize öleceğimizi söylüyor. Buradan da tohum kutusu geldi arkadaşlar. Aa, biberli ama. Dostum karın içerisine saplanmışsın. Seni kurtaracağım, merak etme. Biz kimleri kimleri kurtardık. Ama kurtardığımız kişiler güçlenince bize düşman oldu. Hatırlıyorsanız arkadaşlar geyik de bir ara hastalanmıştı. Karnını doyurduk, yaralarını sardık, sonra ne oldu? Aa, Mehmet'i öldürdü yine, gördünüz. Tamam kanka sen de çıkamıyor musun artık yani, çıksana. Aa, ne kadar kazmam lazım benim buraları anlamadım. Galiba keyif yapıyor arkadaşlar bu. Kelebek yapıyor. Ben de kar yağdığında genelde böyle yaparım. Bizim bu adamı <laughs> kurtarmamız lazımdı. Bak bu adam da kelebek yapıyormuş. Ondan sonra arkadaşlar karın altına gömülmüş ve şu anda kızı öldürüyor galiba geyik. Ben de bunu kurtarmaya çalışıyorum. Çabuk lan çık dışarıya. Kurtardık arkadaşlar. Bu da son kardı. Aa, kurt geldi, kurt geldi. Ne kadar mutlu oldu. Kurban oldum. Ne güzel zıplıyorsun. Hediyesini verdi arkadaşlar. Ve içerisinden buz baltası geldi. Güzel. Sevdim bayağı bir sandık işini. Acaba kız nereye saklandı? Bir bakmak istiyorum dostlar. Geyik çünkü çıldırmış bir şekilde bağırıyor, öldürmek istiyor. Aa, açlıktan ölüyorum, açlıktan ölüyorum. Çilek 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 çilek. Çilek, çilek. Yedim mi? Yedim galiba. Bankanın içerisine saklanmış arkadaşlar. Eğer ki geyik beni peşleseydi şu anda video bitmişti. O yüzden kıza çok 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 teşekkür ediyorum. Biz de gidelim kamp ateşini canlandıralım arkadaşlar ve ben de cehennem torbası var. Neden etleri pişirip direkt yemiyorum ki? Hemen karnımızı doyuralım arkadaşlar. Bir fullledik kendimizi. Şöyle ateşimizi yakıyoruz. 23 oldu, güzel. Ama hala dostumuza bir bandaj bulamadık. Buradan bir tane daha merdiven alacağım arkadaşlar. Bir tane de çek çek aldım. Oha, burada kocaman bir sakız makinesi var arkadaşlar. Hayır, evmiş burası ve içerisinde muhteşem bir hediye kutusu. En sevdiğim, en sevdiğim pasta çıktı. Çok güzel. Başka bir şey yok mu etrafta? Aslında geyik buraya giremez. Yeni evimiz burası mı olsa? Arkadaşlar yangın daha yeni %23 olmamış mıydı? Odun kesin, ateşi tutun dedim. Biz de o sırada kömür avına çıkalım arkadaşlar. Birinci kömürümü aldım. Sandıkları falan açmıyorum. Çünkü şu anda önemli olan ateşi tutabilmek. Hadi dostum, burada da bir kömür olaydı ya. Ağaçların arasına falan her yere bakıyorum arkadaşlar. Lütfen kömür ya da cyborg silah istiyorum. Bizim kızı attı, aşırı kıskandım arkadaşlar. Bana niye atmadı? Kar topu atmak istemiyorum kafanıza. Zaten vuramıyormuşuz bunlar. Adamlarla savaşmıyorum. Sadece kömür ve yakıt kabı. Evet, şükürler olsun. Bu gece saldırıya uğrayacakmışız. Umarım çocuklar tutabilirler. Derken Mehmet benim peşimden geliyormuş arkadaşlar. Yine öldü. Ulan Mehmet, ben sana demedim mi ateşi tut diye. Senin ne işin var benim peşimde? Evde kal işte, kıza yardım et. Ben de burada pasta yiyeyim işte, görmüyor musun Mehmet? Animasyon girdi Allah'tan arkadaşlar. Bak canıma bak, canım bir. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Şansa bağlı hayatta kalıyoruz yemin ediyorum. Hemen hemen şu pastayı yiyelim arkadaşlar. Birazcık canımız da olsun. Yangın da neredeyse söndü lütfen. O ateşi tutman lazım senin. Süper, bir tane daha yakıt kabı buldum arkadaşlar. Burada da kömür var. Hazır kurtlar saldıramıyorken bir tane sandık Kaçalım değil mi? Güçlü el feneri geldi, çok iyi. Ateş sönse bile birazcık hayatta kalabileceğim. Haritanın her yerini açmışız neredeyse. Ama istediğimiz şeyleri bulamadık. Yani tüm ormanı dolaştık arkadaşlar. Ama ateş 36 oldu sadece. Bizim kız tek başına saldırıyı atlatmayı başardı. Oğlan ne yapıyor peki? Biberi yemiş bayılmış arkadaşlar burada. Oğlum her gördüğün şeyi neden ağzına atıyorsun sen? Bir kaburga yer ölür, bir biber yer ölür. Adam sürekli yemek yemekten ölüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar odun kesmeye başlayalım isterseniz. Başka çaremiz kalmadı. Ormanın her tarafını boşalttık. O yüzden odun kesmeye bakalım. Zaten elimde buz baltası var. Gayet güçlü. Tamam, bu da sonuncuydu. Artık eve gidebilirim. Ama oyun sürekli bizim ateşimizi söndürmek için bir yağmur yağdırtıyor, bir kar yağdırtıyor. Ateşin yüzde kaç olduğunu bile göremiyorum. O yüzden odunları buraya koyacağım mecburen. Kanka yine neye öldü acaba bu çocuk? Tohumlarımızı ekelim arkadaşlar buraya hemen. Tezgahımıza seviye atlatalım. Bakın normalde güçlendirme pedi yapardı. Ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz o eşyayı. Ama biyoyakıt makinesi yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü sürekli kar yağıyor ve odunları bizim ateşin içerisine koymamıza izin vermiyor oyun. Ama onun sayesinde yerleştirebiliyoruz. Topla topla topla. Çuvalı fullemeden eve dönmek yok dostlar. Hayır hayır, sakin ol sakin ol kanka. Bir saniye eve gidiyorum, tamam tamam. Ama şimdi ben eve girersem arkadaşlar bu geyik bizim çocukların peşine takılacak. Mehmet sağ ol Mehmet. Ben kendi başımın çaresine bakabilirdim de şu an bakamayabiliriz işte. Hadi yaktım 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 yaktım. İyi ki arkadaşlar bak kömürleri toplamışız son saniye. Yoksa geyik hepimizi öldürecekti bu base'de. Burası bizim mezarımız olacaktı. Yangın gene söndü. Gene geliyor Mehmet, kaç kaç, bu sefer Mehmet'i kovalıyor arkadaşlar. Allah'tan beni kovalamıyor. Kaç Mehmet. Vallahi geyik peşinde seni yok edecek ha. 30 saniye boyunca dayanamazsın oğlum, yeniden sönecek. Ama evet doğru doğru. Şimdi bu sefer beni kovalayabilir arkadaşlar ateş sönerse. Belki de Mehmet taktik yaptı beni öldürsün diye geyik. Ulan Mehmet, biz de onu saf zannederdik. Yine çuvalımı odunlarla doldurdum. Tezgahıma koyuyorum arkadaşlar. Ve biyoyakıt makinemi aldım. Şöyle ateşimize yerleştirelim. Kürkü atıyorum buraya. Etleri içerisine atıyorum. Tohumlarımızı da ekelim arkadaşlar buraya. Odun kasmaktan daha kolay bir taktik var arkadaşlar. O da hayvanları ateşin içerisine atmak. O yüzden şimdi bir sürü hayvanla vs atacağım. Etlerini toplayacağım. Ve önce kendi karnımızı doyurmamız lazım değil mi? Bundan sonrakiler ateşe gidecek. Merak etmeyin, kömürleri de alalım buradan. Gel bakayım buraya. Kafasına vurdum bir tane. Sen de gel buraya. Kömürümüzü alalım hemen. Sen de gel buraya. 3 tane kurt arkadaşlar. Hemen öldürüyorum. İkili ağaç görürsek bunları da kesmek zorundayız dostlar. Bu da büyük kolaylık. Hemen odunlarımı da alıyorum. Çantamız fullendi. Yerdeki alfa kurt kürkünü de aldım arkadaşlar. Bunu da ateşimizin içerisine atacağız. Şimdi topladığım tüm etleri, her şeyi arkadaşlar buradan direkt ateşin içerisine yolluyorum. Kömürleri tabii ki koyamıyoruz buradan. Onlar direkt ateşin içerisine gidiyor. 42 oldu. Süper. Yarın odunların büyümüş olacak ama durmak yok. Biz yine geyik öldürmeye devam edelim dostlar. Ve tabii ki sıkışmış elf görürsek de kurtarmak zorundayız. Çünkü biz Bozok aşiretindeniz. Gel bakalım dostum buraya. Başın sıkışırsa Bozok'u ara. Aşağıda da kurt üzerimize atlıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ne demek dostum, ne demek, her zaman. Bana hediye vermenize de gerek yok ama yine de çok teşekkür ederim. Seviyorum hediye kutusu açmayı ve blowpipe geldi arkadaşlar. Bununla istediğimiz kişiyi zehirleyebiliriz. Bak pompalı tüfeğimle vurmak istemiyorum. Unutmuşum arkadaşlar ben yakut sandık açtığımı. Sanki neye harcayacağım ki bunun mermilerine? Kurtlara harcayayım bari arkadaşlar. Tabi mermi biterse mecbur böyle dövüşmek zorunda kalabiliriz. Hemen etlerimizi alalım buradan. Kanka bak sen de ateşe gitmek istiyorsun galiba. Çuvalımız fullendi dostlar. 3 tanesiyle kendi karnımızı doyuruyoruz. Açlığım fullendi, ondan sonra etleri Kömürü de elimde taşıyorum. Ateşimiz 49 arkadaşlar. Başardık galiba. Etleri koymaya devam ediyorum buraya. 83 oldu. Şimdi odunlarımı keseceğim. Ondan sonra ateşi fullleyeceğiz. Tekrar kazandık galiba. Kimse de bana yardım etmiyor ha. Mehmet çuvalını al. Bunların hepsini ateşe götürmelisin. Adam da hala boklu çuval var dostlar. Madem senin çuvalın kötüydü neden çuvalını bana verdin? Oyunun başında arkadaşlar bana iyi çuval vermiş hatırlarsanız belki. Tamam, bunları ateşe attıktan sonra büyük ihtimal yüzlenir arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyorum hepsini. 91, 93, 91, 96, 98, 99, 100. Tekrardan tohumlarımızı ekelim ve yine odun topluyoruz. Bunlarla da arkadaşlar güçlendirme pedi yapacağız tabii ki. Şöyle yerleştirelim. Nereye gidiyoruz? Tabii ki Cafer'imizi kurtarmaya. Kurban oldum. Neredesin sen? 1059 metre sağda. Tam da yerini yerleştirmişiz vallahi arkadaşlar. Direkt yola çıktık. Elimizde pompalı silah. Ayılardan korkan ayı olsun. Normalde seni açmayı çok isterdim de hızlandırıcıyı kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Direkt bir çocuğumuza bakalım. Dönüş yolunda açarız. Kaçmıyor ya. Kara göründü. Direkt en tepeye çıkıyoruz. Hatta ben neden yukarıdan ateş ediyorum ki? Dostum bak ben ayılara kafa tutmaya geldim. Sen hayırdır? İkisi birden atlarsa arkadaşlar kötü olabilirdi ama yok yok. Biz gerçekten şu anda çok güçlüyüz. Mermimi değiştiriyorum. Arkadaşı zaten korkmuş orada. Üzerime gelemiyor. İlk başta yavaşlatacaktım arkadaşlar kartopuyla da. Neyse dostum sen bunu istedin. Anahtarımızı aldık arkadaşlar. Belki Cafer'in yanında bir tane yakut sandık vardı. Bazen şansa bağlı olabiliyor biliyorsunuz derken efsanevi varmış. Neyse sıkıntı yok oğlum, gel buraya. Savunma planı verdi, süper. Hemen bu etleri alalım, pişirelim, yiyelim arkadaşlar. Yakıt kabını alıyorum. Bizimkiler saldırıyı halleder zaten. Ben rahat bir şekilde sandık açıp güçlenmek istiyorum kanka. O kadar yaklaşmayın bana, korkuyorum ya. Teke tek gelin böyle. Mehmet öldü arkadaşlar. Kızın bir kere öldüğünü görmediniz değil mi bu zamana kadar? Biz erkekler neden böyleyiz derken demir gövde geldi, süper. Hemen etleri toplayalım. Metalleri almayacağım arkadaşlar. Aa, inşallah yukarıya çıkamaz. Ve buradan bir petrol varili geleydi ya. Lisa da öldü, inanamıyorum. Eğer ki ben de ölürsem arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geldik. Kız kabını aldım, kaçıyorum. Bence biz buraya yarın sabah gelmeliyiz. Hemen gidelim arkadaşlarımızı kurtaralım. Gerçi bandajım yok ki arkadaşlar, neyle kurtaracağım ben? Bazı fanatikler ateşin yanında, süper. Bir tane bandaj geldi. Bu bandajı tabii ki kız için harcayacağım. Kızda zaten medkit varmış. Bu demek oluyor ki Mehmet'i de kurtarabileceğim arkadaşlar. Adamlara baksana, bizim ateşin başına çökmüşler oğlum. Nasıl buna izin verirsiniz ha? Ben size demedim mi Beyzi ölümüne koruyun diye? Bu kadar mısın sen Mehmet? Neden izin verdin bu adamların buraya girmesine? Ateşi yükseltmek için ne kadar çabaladığımı bilmiyor musun dostum? Neyse ki medkitimiz var. Bir daha sakın ölme Mehmet. Ateş %7'ye düşmüş arkadaşlar. Bu odunları kesip tekrardan yerleştirmemiz lazım. Odun kesmek bu oyunda en sevmediğim şeylerden birisi ama mecbur kaldıkça yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ateşimizin içerisine koyuyorum her şeyi, etleri metleri. Az kalsın Cafer'i de bok makinesinin içerisine atıyorduk valla. Ateşimiz 35 oldu, süper. Bu odunları da arkadaşlar aynı şekilde yerleştirmemiz lazım. Tak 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 43 oldu, süper. Bunları da tezgahın içerisine atarız. Tohumlarımı tekrardan ekiyorum. Savunma planını da yalandan şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Eğer saldırı maldırı olursa bak sen mamutu niye buraya getirdin kanka, böyle bir şey olabilir mi ya? İnşallah arkadaşlar mamut tusku düşer. Geldi vallahi geldi. Kaburgaları da sen al kanka. Hemen pişirmeye götürüyor baba baba. Çadırın içindeki mamut tusku duruyor mu? Duruyor arkadaşlar, süper. Kendimize şapka yapabiliriz bunlarla. Ve ben buradaki chest'i açmamışım arkadaşlar. İçerisinden ne geldi? Yine cehennem torbası. Ne zaman bana cyborg silah atacak ya? Neyse demirciye geldik. İki tane mamut tuskum var arkadaşlar. Belki kendimize güzel bir eşya yapabiliriz burada. Kanka sakin olsanız ya, bunlar da Nasıl saldırdı arkadaşlar, öldürecekler vallahi beni. Aa canım bir, canım bir. Hayır hayır, geyik de geldi, geyik de geldi. Tüm aksilikler beni buldu arkadaşlar bir anda. Hiçbir şekilde bandajım falan yok. Arkadan bir kurt saldırısı öleceğim. Sakin ol, sakin ol. Kimseyle düşman değilim ben. Arkadaşlar mecburen geceyi bu şekilde geçirmek zorundayım. Çünkü alt taraftan görüyorsunuz kurtlar saldırıyor. 6 saniye sonra büyük ihtimal geyik gitmiş olacak. Kurtlar da gitmiş olacak. Biz de rahat bir şekilde eşyamızı yapabileceğiz. Süper. Çok kolaymış bu. İki tane mamut tuskı arkadaşlar. Aldım birinci boynuzu. Yerleştirdim buraya. Diğer boynuzu da koydum. Tek yapmam gereken iki tane kurt kürkü bulmak. Blowpipe'ım var zaten. Böyle zehirliye zehirliye kurt kürklerini düşürürüm arkadaşlar ben adamlara yaklaşmadan. Ya da silahla vuralım ya direkt. Merak etme Elf kardeş, seni de kurtaracağım. Seni şöyle kurtarayım hatta, sen kalk ayağa. Diyeni vermeyi unutma bak, gidiyormuş gibisin. Kurt kürkü lazım bana arkadaşlar. Normalde bir sürü vardı bezde ama şimdi istedik ya, gelmeyecek büyük ihtimal. Buradan da ışık tabancası çıktı, güzel. Ama ondan da var bizde. Dostum iki tane kurt kürkü gerçekten bulamayacak mıyım? Bu kadar şanssız olduğumu bilmiyordum. Alfa kurt değil, ayı değil. Normal kurt kürkü arkadaşlar. Ve Mehmet sen neden adamdan kaçıyorsun, adamı buraya kadar getirdin? Senin kız arkadaşın mı bu? Beraber kaymaya mı geldiniz? Ne yapayım, elinden mi alayım bunu senin? Son bir vuruş kaldı, onu sen yapmak ister misin? Son vuruş yapmak ister misin kanka? İstemiyor galiba arkadaşlar. Adam şimdi içeriye falan girer, benim mamut tusklarımı görür arkadaşlar. İki tane kurt kürkü vardır. Vallahi şapkayı yapar kendine takar. İki tane kurt kürkü bu kadar zor olmamalıydı. Normalde sürekli düşer, asla yanımıza almayız. Ama şu an düşmeyeceği tuttu arkadaşlar. Etrafta kurt kalmamış zaten. Bak bir tanesi oraya saklanmış ve düştü, süper. Headshot attık, ondan mı düştü acaba? Yangın neredeyse söndü. Sönerse sönsün artık. Umuruma değil vallahi. Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar takım için. Takım ne yapıyor? Ateşi ayakta tutamıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ta nerelere geldik. Ama bir tane kurt kürkü bulamadım derken süper. Gece yaklaşıyor. Şimdi geyik kovalayacak bizden birisini. Ya kızı öldürecek ya Mehmet'i öldürecek ya da beni öldürecek arkadaşlar. Bakalım kimi kovalayacak. Ben şuradan biberimi yiyeyim de hızlı hızlı kaçayım. Belki benim peşime takılmaz. Bu adam hızlı koşuyor der. Heyecanlı bekleyiş başladı. Mehmet de dışarıda, ben de dışarıdayım. Yangınımız sönmüş. Ve geyik beni seçti arkadaşlar. Ağzına tüküreyim ya. Neden kanka neden? Mehmet orada kurbanlık koyun gibi duruyor. Git onu yesene. Oy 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 arkadaşlar. Savaşçı kaskımı taktım da bak. Her taraftan birileri bize sataşıyor ya. Ve Lisa da öldü. Kurban olayım sana Lisa. Elinden geleni yaptı arkadaşlar bu kız, bakmayın. Ama ne bir bandajım var ne de başka bir şey. Aa Mehmet ölmemiş. Ben Mehmet'i öldü zannediyordum. Hemen bunları arkadaşlar ateşimizin içerisine atacağız. Birazcık da olsa yükseldi. Son kızı galiba kurtaramayacağım. Mehmet senin görevin odunları kesip ateşe atmak. Ben de Lisa'yı canlandırmaya çalışacağım dedim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane kartopu atalım kafasına, belki aklı başına gelir. Adam dışarıya gidiyor kanka ya. Odun kesiyorum, odunlar burada arkadaşlar. Ama adam dışarıya gidiyor, orada odun kesmeye gidiyor. O yüzden böyle bir videonun sonuna geldik. Bozok işiti bu dakika arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok Aşireti'ne katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay. Hayır hayır, bana bakmayın çocuklarım. Babanızı böyle görmeniz gerekmiyordu.